Son bölümde yaşananlardan sonra merakla beklenen bölüm sonunda geldi. Bakalım geçen bölümde yaşananlardan sonra neler olmuş, ne gibi detaylar mevcut. Hadi daha fazla uzatmadan One Piece 1142. bölüme geçelim. Ama ondan önce haftalık One Piece spoilerları ve bölüm incelemeleri için kanalıma göz atabilir, videoları beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. One Piece 1142 korkutucu bulduğum şeyler. Bu bölüm kapak hikayesiyle başlıyoruz. Birkaç haftadır Page One ve Ulti'yi zorbalayan Who's Who'yu sonunda Yamato tarafından durdurulduğunu görmekteyiz. Hem de Thunder Bagu ile. Bu güzel bir detay olmuş. Daha önce Wano'da Yamato Luffy'yi Ulti'den kurtarmak için Ulti'ye Thunder Bug'ı kullanmıştı. Şimdi Ulti'yi kurtarmak için Who's Who'ya Thunder Bug'ı kullanıyor. Bu da güzel bir detayla bölüme başlıyoruz. Bölüm Walrus Okulu'nda başlıyor. İlk panelde silüet halinde devasa bir yılan görmekteyiz. Bu silüeti ilk gördüğümde bana Dragon'un gemisini andırdı. Uzun zamandır onun da harekete geçmesini bekliyorduk. Belki de bu da bir işarettir. Bu yılanın okuldaki çocuklara saldırdığını görmekteyiz. Bunun sonucunda yeni gördüğümüz ve okulun müdürü olduğunu öğrendiğimiz Kiba ve yine yeni gördüğümüz öğretmenlerden biriyle duruma el atıyorlar. Tabi onlar da normalde yeraltı dünyasında gördüğümüz bu canlının neden burada olduğu konusunda şaşkınlar. Daha sonra ise müdür Kiba'nın çekiciyle Jormungandr'a vurduğunu ve bir anda ortaya çıkan Saul'un da Haki ile güçlendirilmiş bir yumruk ile onu yere indirdiğini görmekteyiz. Şimdi burada değineceğim iki şeyden biri Saul'un sahip olduğu Haki. Bu yumrukla birlikte biz Saul'un ilk kez Haki kullandığını gördük ki onun eski bir Koramera olduğunu hesaba katarsak onun güçlü olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. İkincisi ise olayların yaşanışı. Hatırlarsanız bu arkın başına bizler Road'ın küçük dünyasında kapana kısılmıştık ve orada yaşananların geleceğin bir yansıması olacağını söylemiştik. Orada yaşanan olayların bazılarını burada da görmeye başladık. O zaman Luffy'nin yumrukla yılanı indirmesi burada Saul'un yumrukla indirmesiyle oldukça paralel. Orada var olan kale ve burada gördüğümüz kale ve bölümün devamında yaşanacak olaylarla aynı Road'ın sahte dünyasının yıkılması gibi Elbaf'ın da bir sonu geldiğini söyleyebiliriz. Ki birazdan yaşanacak olaylarla Elbaf'ın Road'ın odası gibi sahte bir arka plan olduğunu da düşünmekteyim. Nedeni ileride değineceğim, devam edelim. Saul'un ve Kiba'nın yan yana olduğunu görmekteyiz ki Kiba eski bir savaşçı dev korsanları üyesiymiş. Devam eden panellerde Robin ve Chopper'ı görmekteyiz. Ki Saul da bu yaratığın normal bir şey olmadığını farkında olduğunu görmekteyiz. Daha sonra ise yaralı bir öğretmenle karşılaşıyoruz, ismi Wolf'muş. Ki kendisi Saul ve diğerlerini çocuklar hakkında uyarıyor ve biz sonunda birkaç bölüm önce Shamrock tarafından hazırlanan planı görüyoruz. Çocuklar uyur gezer vaziyette sahile doğru gidiyor ve Gunko'nun okları onları yönlendiriyor.
Ki bunu görür görmez müdür Kiba borazanı çalın ve bütün diyarı haberdar edin diyor. Bunun çok fazla olduğunu düşünen Saul'a ise Kiba ormana bakmasını söylüyor ve biz ormana devasa karaltılar görüyoruz. Ve bu karaltılardan sonra çocukların bayıldığını görmekteyiz. Chopper onlarla ilgileneyim derken panel bir anda yeraltı dünyasına geçiyor. Loki'nin yanındayız. Loki son kelepçenin onu durdurmayacağını ve Elbaf'ı güvenli tutmak istiyorlarsa onu özgür bırakmaları gerektiğini söylediğini görmekteyiz. Ki bu panel Loki'nin ihtişamını göstermek için çok iyi olmuş. Gerçekten diğer bütün devlerden daha büyük ve ihtişamlı durmakta. Ki devam eden cümlelerinde Loki onları tehdit ediyor ve Elbaf'ın zayıflığının ne olduğunu bildiğini ima ediyor. Ki bunu der demez Ragnar'ı adam ağacına vuruyor ve devasa bir yıldırım ortaya çıkıyor. Bunun sonucunda ise bir yangın ortaya çıkıyor. Hatırlarsanız Road'ın kalesinde de yangın çıkmıştı ve büyük bir panik yaratmıştı. Aynı şeyler yaşanıyor ve Elbaf'ın büyük zayıflığı olan yangın başlıyor. Hem yıldırımın hem de Borazan'ın sesiyle Elbaf halkı da harekete geçiyor. Şimdi ilk önce şuna gelelim. Loki ne biliyor da Elbaf'ı yok etmek istiyor? Kendisi hem Elbaf'ın iyiliği için diyor hem de Elbaf'ı yok edeceğim diyor. Bunun ilk sebebini kutsal şövalyelerin varlığının bilmesi olarak açıklayabiliriz. Onları durdurmak ve onlardan intikam almak istiyor olabilir ki bunun sonucunda Elbaf'ı kurtarmış olacak. Diğer bir ihtimal ise Elbaf'ın altına yatan gerçekleri biliyor ve bundan dolayı Elbaf'ı yok etmek istiyor olabilir. Dediğim gibi Road'ın sahte dünyası gibi Elbaf'ın da sahte bir kimliği olabilir. Ki biz Elbaf hakkında ilk kez uyarılmıyoruz. Louis Arnold'un notunda Elbaf hakkında uyarılmıştık. Gaban da Elbaf'ın sonunu getireceğini bile bile Loki'nin anahtarlarını Luffy'ye vermişti. Dediğim gibi Elbaf'ın gerçeği de onun yok olmasıyla ortaya çıkacaktır. Ayrıca son bir detaya daha değinmek istiyorum. O da Loki'nin Ragnar'ı tutuş şekli. Aynı kapakta gördüğümüz Yamato gibi. Acaba o da burada bir foreshadow mu yapmak istiyor? Yamato'nun yani dolaylı yoldan Kaido'nun da antik dev kanı taşıdığını bizlere söylüyor olabilir. Buna da değinmeden geçmek istemedim. Devam edersek Ange'nin ormanda görünen canavarları tanıdığını görmekteyiz. Bu canavarlar çocukların en çok korktuğu şeyleri temsil ediyormuş. Şimdi son panelleri birlikte değerlendireceğim. Bu gölge canavarların geçen bölümlerde Elbaf'a gelen kutsal şövalye Sommer'in işi olduğunu öğreniyoruz. Aynı zamanda çocukları uyutan da diğer kutsal şövalye Gillingham. Şimdi çocukların korkularına geçelim. Bu panelde gördüğümüz birçok şey aslında daha önce duvar resminde gördüğümüz figürlere benzemekte. Nika'yı görüyoruz, Hayalet var, Dragon var, Fenrir, Ejderha, Loki ve birçok şey burada mevcut. Burada önemli olanlardan biri Loki. Kendisi iki silahla resmedilmiş ki bu da gelecekte Loki'nin bir de kılıcı olabileceğini bize söylüyor olabilir. Diğer taraftan çocukların Nika'dan korkması da onun yok edici olarak anlatılmasından kaynaklı ki bu bir nevi doğru. Ben de Luffy'nin bu dünyayı yok edeceğini düşünenlerdenim. Bu dünyayı yok ederek özgür bir dünya oluşturabilecek. Aynı Balık Adam Adası'nda gördüğümüz kehanet gibi. Bazen yıkım kötü değildir. Yeni bir başlangıcın sembolüdür. Şimdi geçelim benim teorime. Ben sizlere The Mayor'dan bahsetmek istiyorum. Kendisi Cermen ve Slav folklorunda bulunan kötü niyetli bir varlık.
Genelde bir at üzerinde biri şeklinde temsil ediliyor. Kendisi uyku ve kabuslarla ilişkilendirilmiş durumda. Özellikle de kabuslar yaratmasıyla bilinmekte. Aynı zamanda Mare insanların göğüslerine oturmasıyla da anılıyor. Ki biz Somer'i sürekli otururken görmekteyiz. Somer'in yeteneğinin buna benzer bir şey olabileceğini düşünmekteyim. Aynı zamanda Gillingham'da ismine bakmanızı istiyorum. Bariz bir kilin göndermesi hem isminde hem de şekliyle yapılmakta. Dediğim gibi bu iki karakterin güçlerinin ortak kullanımı da The Mayor'dan esinlenme olabilir. Son olarak da son panele bakalım. Gunko açıkça tek korkusu Nika olduğunu söylüyor. Gunko Japonca'da savaş davulu demek. Oldukça ironik olmuş. Gunko'nun en büyük korkusu kurtuluş davullarında dövüşen ve dans eden Nika. Son sözler olarak Loki'nin uzun vadede bir kötü olacağını düşünmüyorum. Elbaf'ın sona doğru gittiğini düşünüyorum ve her geçen bölümün daha iyi olacağını hissediyorum. Elbaf son hız devam ediyor. Haftaya bir ara ve ondan sonra 1143 ile döneceğiz. O zamana kadar görüşmek üzere.